Komiserim.
Fevzi, sen çık yemeğini ye, ben buradayım.
Tamam komiserim.
Azem Bey, söylemem gereken önemli bir şey var.
Sadede gel.
Metehan Cuma'nın kız arkadaşını öldürmüş. Birkaç gün önce kızın cesedini bulmuşlar.
Metehan'ın öldürdüğünü nereden biliyorsun?
Sorun da bu zaten. Sadece ben değil, Ayşe komiser de biliyor. Birisi Metehan'ın kızla otele girerken ve kızı öldürdükten sonraki görüntülerini Ayşe komisere göndermiş. Orijinalini arıyor Ayşe komiser. Onları bulursa sadece Cuma'yı değil, bir de onun kız arkadaşını öldürmekten yargılanacak.
O zaman o orijinal görüntüleri sen bulacaksın.
Üzgünüm, yok. Biri benden önce davranmış.
Azem Demirkıran. Celayir Hakan.
Sadece pasta yemek olmaz. Biraz yemek yemek lazım değil mi oğlum?
Cevdet Bey, bu son durumlar ne? Azem Demirkıran'ı almışlar.
Evet, evet. Zannediyorum böyle bir hesaplaşma falan oluyor.
Herhalde. Yani bu Ozan'la Ömer'in durumu beni çok endişelendiriyor. Yani ikisinin de bu baskıya dayanması çok acı verici yani.
Evet.
Ne yapsak, nasıl bir çözüm bulsak?
Ya Ömer çok çabalıyor her şeyi yoluna koymak için ama her şey daha kötüye gidiyor böyle. Şimdi bu Cuma meselesi malum. Ondan sonra bir de şimdi bu taksici çıktı.
Taksici? Nedir o taksici?
O mevzu biraz karışık. Onu boş verin şimdi.
Ha.
İyi akşamlar.
Ha, iyi akşamlar.
Hoş geldin Yasemin.
Hoş bulduk. Ömer gelmedi değil mi daha?
Yok gelmedi de eli kulağında çat kapı gelir.
Hah tamam, ben de koştura koştura anca yetiştim.
Hadi, hadi geçin geçin ben yakıyorum.
Geçelim tamam.
Sakin falan olamam. Sen benim hayatta en güvendiğim insandın. Başım her sıkıştığında sana koştum. Aylin öldüğünden beri bir gün bile yanından ayrılmadım. Kör müsün sen? Senin Azem'le ne işin olur Ömer? Hı?
Azem zaten Ozan'ın değil, oğluna benim çarptığımı biliyor. Ozan'ı bilmiyor, öğrenmemeli de. Eğer ben Azem'in oğlunu kurtarabilirsem Metehan'ı, o zaman bana bir şey yapmaz. Sonra da gider ben teslim olurum zaten.
Kurtaramazsın onun oğlunu. O suçlu. Buradan dönüş yok. Ömer çok üzgünüm. Çok üzgünüm ama Metehan'ı dışarı çıkarmana izin vermem. Veremem. Bak Ozan'ı korumaya çalıştığını anlıyorum. Korkularını da anlıyorum. Anladın mı? Ama gencecik iki tane çocuk toprağın altında yatıyor Ömer.
Ayşe, eğer ben Azem'in oğlu Metehan'ı kurtaramazsam beni öldürür. Ozan'a zarar verir. Senin ve Yasemin'in peşine düşer. Rahat bırakmaz sizi.
Yapamazsın.
Yapar Ayşe, yapar. İkimiz de onun kim olduğunu biliyoruz.
Bunları tak kendine. Öyle gel.
Şu son yaşananlardan sonra Ömer pek iyi hissetmiyor gibi tuhaf geliyor biraz.
Ne gibi?
Bilmiyorum ya, adını bir türlü koyamıyorum ama sanki söylemediği bir şeyler var gibi. Bir şeyler biliyor ama söylemiyor gibi. O isimsiz telefonlar falan.
Yok ya öyle. Ömer sana yalan söylemez. Neyse onun doğrusunu söyler.
Yani ben de öyle umuyorum.
Bak Yasemin, biliyorsun. Ömer çok kötü bir süreçten geçti. Hala da devam ediyor bu. Dışarıdan öyle gözükmüyor ama Ozan çok hassas, çok duygulu bir çocuk. Annesinin kaybından sonra biraz derin sorun yaşadı. Ömer de bunu belli etmiyor ama çok üzülüyor. Yasemin, bu evde kadın yok. Buz gibi yani. Bu Sema'nın gelip gitmesiyle olacak bir şey değil. Keşke yani sen bu davalarla boğuşmasaydın da şunlara bir kanat gerseydin, onun böyle bir şeye ihtiyacı var. Keşke bu eve daha yakın olaydın.
Ah, Ömer mesafeli biri biliyorsunuz. Yani ben de istiyorum onunla güzel bir hayat yaşamak.
Evlilik gibi mesela.
Bir teklif hayır demezdim.
Ya bana bunlarla gel. <laughs>
Ah Ayşe'cim hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Gel buyur.
Nasılsın canım, iyi misin?
İyiyim. Yani iyi olmaya çalışıyorum.
Yani bir sorun yok değil mi?
İş güç işte. Bu gecenin konusu değil yani. Sonra konuşuruz.
Konuşalım ama, tamam mı?
Tamam.
Herkes geldi. Bir tek Ömer yok.
Ayşe abla. Hoş geldin.
Bu arada Metehan'ın davası Ömer'e geçmiş, haberiniz var mıydı?
Neden ki?
Funda Yenice idari izne ayrılınca Ömer'e geçmiş.
Ha.
Ama Ömer'in haberi yok, ben de aynı davadayım.
Ne diyorsun?
Cuma'nın abisi Asaf bana ulaştı. Ben de ondan vekalet aldım. Mezarı açtırdım, otopsiye gitti. Bir tane de video var. Eğer onun orijinaline ulaşabilirsek, sadece Cuma'nın katili değil, Cuma'nın sevgilisi Yeliz'in de katili olarak yargılanacak. Ay iyi misiniz?
Yani şu kıvılcım sıçradı ya. <laughs> Hayır hayır gerekmez.
Buz getireyim mi?
Siz geç sen yerine otur.
Tamam. Efendim Asaf? Ne? Ciddi misin? Tamam. Ben şimdi sana buranın konumunu atacağım, tamam mı? Hemen buraya gel. Ayşe komiser de burada. Tamam, görüşürüz. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk Yasemin.
Asaf buraya gelecek şimdi, konum atıyorum ben, tamam mı?
Tamam.